Sürüyorum artık.
Ensar abisinin bisikletini sürüyor.
Ben artık en büyüğünü sürebiliyorum.
Ben nereye gidiyordum?
Nereye anne?
En az buraya kadar gidiyor.
Biliyor muydu bir tane?
Ha.
Caminin oraya kadar geliyorlar.
Aa, burası işte.
Cami.
Bu bura değil, cami ileride.
Biraz ileride bir tane.
Fazla geliyor.
Sakızına ne kadar güzel koktu Hamza.
Nerede de var oğlum?
Ben istemiyorum yavrum.
Bende yok. Sende var.
İstesem de yokmuş zaten.
Normal Talha'da var.
Bende var anneanne, vereyim mi?
İstemiyorum yavrum, teşekkür ederim.
Bende de var.
Fındıklar da ne güzel olmuş, yemyeşil.
He ya. Orada yürüyüş mü var öyle?
Park yapmışlar, yürüyüş yolu var, kafe var, park var.
Hmm, çok güzel.
Ha.
Burası Kozluk Meydanı, camisi.
Hmm,
Anne.
Markete, bakkal her şey var.
Ensar abimle şurada su almış.
evet. Uh.
Aa, burada.
Talha bisikletten buraya kadar geliyor değil mi Talha?
Evet.
Ben
Buraya kadar geliyor.
abimin orta bisikletini bile sürebiliyorum.
Sen büyüdün ya artık.
Ama koltuğu indiğimde.
He.
Yaza kadar büyürsün, o zaman daha rahat binersin Hamza. Ama yemeğini bol yemen lazım.
Hamza yemek yemiyor, ondan büyümüyor. Hamza yemeğini yese var ya, kocaman adam olur.
Yemeğini çok yiyeceksin.
Burada arabaları atlatıyoruz işte.
Onların eşinin köyü mü burası Ümit, yoksa arsa falan mı aldılar burada?
Hı hı. Yok, eniştemin köyü.
He,
Buralar düzlük anne, çok güzel.
çok güzel, evet. Arkadaşlar vallahi güzelliği de sizlerle paylaşmak istedim ama biraz salladık telefonu ama kusura bakmayın.
Geldik.
Daha gelmedik, daha var.
Ay yol var. Abi. Ha? Otur.
Oradan şöyle şişe.
Araba var.
Şuraya bak.
He.
Hı.
Aa, burası. Aa, burası da geldik.
Bir tane.
Evet. Misafir var herhalde orada.
Hı.
Baksana. Adam.
Armudun çiçeğine bakın arkadaşlar, maşallah. Ne kadar güzel. Çörtük armut herhalde. Öbür ağaçta hiç yaprak yok. Hep çiçek. Şöyle gelinler başladı arkadaşlar.
Şöyle yukarıda olsun yavrum.
Patates salatası olacak herhalde.
Anne bizi verdi.
Çok güzel bahçe. Şu Emine Hanım, Ayşe Hanım'ın Emine'ye gitti aklım. Emine Hanım'a da selam olsun buradan.
Yasemin çiçeğim. Bu bir baharda bir çiçek açıyor bembeyaz.
Evet.
Bu balkonda oturmak keyif bütün.
Hayır. Orayla oynama.
Kokusu bir harika.
Değil mi?
Koparırsınız.
Sonra burada ortancalarım açacaklar.
Hadi geçin bakayım.
Kurban Bayramı'na geldiğimizde buralar şen olacak daha.
Taha montunu giy. Sen de yok. Yeleğini giy.
Hamza, Hamza. Şöyle.
İçeride.
Komşusuna geldik arkadaşlar. Ümit'in teyzesine, damatımın. Bir dolaşalım bakalım bahçeyi.
Henüz bir şey yok.
Daha ekip dikilmedi ki.
Evet. Benim ayakkabımı giy. Benim ayakkabımı Ay, iyi. Ablam da çok seviyor. Pancar dikmeyi çok seviyor.
Evet, dikeceğim. Hem anneme İstanbul'a de götüreceğim.
Nanelerim de var maşallah.
Evet, bu naneler çok hoş.
Evet.
Ben şunların montlarını giydireceğim Özlem.
Burada limonum vardı. Biraz kar yağdı ya geçtiğimiz günlerde.
Dondu mu? Benim de dondu.
Heh.
Mandalinam dondu.
Değil mi? Sağ olsun abim bunları şey yaptı, budadı.
Hı. Çok güzel.
İnşallah şey olacak daha.
Höngül onlar da.
He şey, ne şalgam diye geçiyordu bizde.
Siz şalgam mı diyorsunuz? Biz höngül diyoruz ona.
Evet. Evet, şurada kırmızı eriğim var. Bu inşallah kırmızı erik verecek.
O çok güzel oluyor. Kompostulu.
He.
Sarımsakları çıkmış. Yerinden de böyle.
Hani bir dikiyorum onları sonra sökmedim dibinden.
Evet. Hep.
O şey geldikçe, vakti geldiğinde o yeşillenip büyüyor tekrardan.
Evet.
Abla. Doldu.
Evet işte bak. Bunun normalde limonu.
Abi gel.
Orada da limon vardı.
Doldu.
Hep bunlar yaprak olarak şey olmuş
Gel.
Evet, pırasalar da çok güzel oluyor bak.
yani. Portakal. Heh. Şurada nar fidanım var. Onlar da çok güzel oluyor. Bu sene yedik onunlarından.
Şunlar.
Burası geçilmiyor mu?
Şöyle geçiliyor da yavrum.
Lahanası da <laughs> ne güzel birkaç bak 2-3 kök var burada.
Hı.
Amca gel, mermileri
<laughs>
Pazılar çok güzel olmuş.
alıyor.
Evet, bu şu kısım büyümüş yani.
Ya ben
Evet.
Şu tarafa doğru az çileklerim var.
mermileri almaya geldim.
İşte bir iki marul, pancar, şuraları çileklik yapmaya çalışıyorum.
Geldiğinde hep kazıyor musun bunları aşağı?
Şimdi gitmeden kazacağım. Belleyeceğim yani. Belle yapıyorum.
Yapabilecek misin?
Yaparız. Eşim yardım eder.
Evet.
He, çocuklara el attırır.
Çocuklar da var.
Şu tarafı bir miktar kazmıştım zaten.
Evet.
Az öyle çilekler falan var. Aşağı buyurun gelin. Her geldiğimde buradan ot alıyorum.
Ot olur.
Her seferinde ot.
Evet.
Yabaniler büyüyor içinde.
Evet. Çilekler ama senin çiçek açmış maşallah.
He he he, çok güzeller.
Ümit gel bak oğlum. Gel, ama şey çilek de var.
Tabii özellikle onları da büyütmeye çalışıyorum.
Çok güzel. Baksana çiçek açmışlar.
Maşallah bir tane olmuş bile.
Evet. Sanki orada da.
Elman da var.
Evet, çok güzel elma veriyor bunlar. Tam fındık vaktinde yemelik yani.
Maydanozun nerede var burada?
Azıcık o tarafta şeyden kalma. Bak çileklerim.
Bunlar çilekler hep çiçekte Ümit. Gel böyle istersen.
Hı. Evet.
Nereye gidersen git ufacık bir bahçen olacak.
Evet ya. Şuradan galdirik topladım. Bak şu kenar galdirikler.
Evet, evet, evet.
Topladım güzellerden.
Ay.
O da ahududularım var.
Var.
Şu vişne ağacı. İleride incir var. Şurada bir incir var. Vakti geldiğinde hepsi onlar meyve veriyor yani.
Ha. Veriyor değil mi?
Hı hı. Bu portakal. Bildiğin finike portakalı var ya, böyle güzel lezzetli olanı, bu ondan.
Evet.
Yedik yani bu senede.
Ay. Çok güzel.
Şurada bir armut ağacım.
Hı hı, çiçek açmış o da.
He, şimdi burası kapalı alan olduğu için meyveleri bile hani burada hem de kazıyoruz ya dibine.
Evet.
Ayıklıyorum, kazıyorum, yer gübre oluyor, kemre oluyor.
Evet.
Güzel oluyor. O çileklerden biraz buraya arttırdım işte.
Çok güzel.
Şu salyangozlar. Var ya bak bunları atıyorum atıyorum bir daha geliyorlar.
Gelir.
Atıyorum öteye doğru. Gel. Ay yağmur var.
Yağmur çoğaldı.
Maydanozlarım var. Azıcık salataya doğramak onlardan.
Küçücük ama yine de ihtiyacın görüyor evin ihtiyacını değil mi?
Kesinlikle.
Çok güzel. Bak otun içinden topluyor işte Ümit bak görüyor
Aynen.
Aynen.
musun onu? İnsanın bahçesinin bereketi.
Ha.
Hani bunu da sıfırdan ekmedim aslında. Geçen yıl öyle vardı, tohumdan ekmiştik.
Tohum döküldü değil mi?
Heh, döküldü kendi yerinde, büyüdü gider.
Ama benim bu sene göçtü biliyor musun Ayşe Hanım? O olan maydanozlar yok oldu.
He.
Hiç çıkmadı yerinden filan.
Acaba niye?
Göçtü, ektim çok nadir böyle az bir şey çıkmış. Çok ektim ama bu sene.
He. Bazen mevsime göre de değişebiliyor ya.
Olabilir işte. Hayvan zili geliyor. Dışarıda hayvan var. Bak oturuyor.
He.
Hmm, aynen.
Eltimler.
Öyle mi?
Telden yukarısı bizim bahçe ama eltimler ineklerini atıyorlar öyle.
Orası sizin mi?
Bizim.
He.
Fındık bahçemiz öyle yukarıya doğru.
Evet.
Büyüklerden bize kaldı. Allah rahmet eylesin onlara.
Evet var.
Allah razı olsunlar gene.
Islanma Metin.
Hadi.
Yok, sıkıntı yok.
Islanma ıslanma.
Hadi gidelim. Yeter bu kadar. Hadi gidelim.
Bu toprak bana çok ağır geliyor. Bizim burası yumuşacık ya.
He.
Evet.
Bu toprak bana çok ağır geliyor şimdi gördüğüm zaman.
Neden? Otlu diye mi?
Hayır hayır. Toprak ağır ya. Bizim burası yumuşacık ya. Toprak bizim.
Bunun sert olduğunu nereden anladın?
Sert burası. Cilim çamur.
He.
Ondan dedim sana kazıyor musun diye.
Evet tabii belli kızıyorum.
He.
Naneleri falan.
Çok güzel.
Bahçende var mı? Kök sökeyim mi vereyim sana?
Var var. Var bebeğim var benim var.
Tamam.
Var.
Çok iyi. Bunları da toparlayayım. Hadi ıslanma. Şu gülün, kokulu gül bu. Bu açsın bir.
Elmaları var anne teyzenin. Gördün mü?
Şu yan tarafta, orası da meyvelik. Orada kümesim.
He. Ha.
Tabii tabii. Burası da şurası meyvelik bize ait gene. Oradan yukarı. Özellikle böyle tel için aldım ki yani.
Tamam ben sandım sadece bu evin olduğu yer sizin.
Gelsene.
He değil değil. Şurası da aynı.
Hmm.
İnşallah yazın gelince tavuk alırım.
Ama orada tavuk bakabiliyor musun?
Hı hı.
Sansar alır orada.
Kapısı falan var ya, kapatıyorum.
Vardı ama tahtalar aralıkta duruyor ya.
He. Yok.
Sansarın kafasının girdiği yerde gerisi girermiş.
He. Yok o kadar şey yok onun.
Allah korusun.
Orası hani kolluk yumurtlama kısmı.
Hmm.
O içeriye doğru şey var onun.
Anladım. Anladım.
Ne bileyim şimdiye kadar şükür bir şey olmadı.
Çok güzel. Aldın mı teyze maydanozu?
Yıkanacak, yıkanacak.
Götürüyorum içeri.
Bir şöyle
Yanlış.
Şöyle var. Burası şöyle kenar boyu olmalı.
İnekler alacak.
Yine orada meyveler var.
İneklerim var. Yağmur geldi ya. Annen geldi mi?
İyi bayramlar. Yok, daha gelmedi onlar ya.
Tamam. Tut ağaçları falan kenarlarda.
Evet. Ona daha yetişin tabii, daha büyüdükleri zaman güzel olacaklar.
Armut var. Hı hı. Evet.
Sulak değil mi burası?
Evet. Yani şu an Ümit'ciğim ayaklarını batma sakın.
Ümit batarsın oğlum.
Böyle kenar boyu elma. Orada bahçeye geçiş kapısı var.
Evet.
Oradan inekleri
O tarafta ekin mi oluyor?
Hı hı, şu taraf ekinler orası. Arada bir amcanın bahçesi var şu kazılı alan.
Düz yani burası güzel.
Evet.
Bizim yerimiz biraz yama tabii ki. Buralara göre. Hadi düşürmeyelim Ümit'im, gel oğlum.
Hadi gel. Sardunyalarım falan dolmuş, karda zarar görmüşler.
Sardunyalar benim de doldu hep. Aslında bir de ben şey aldım içeri böyle.
Değil mi?
Ama yine doldular hep.
Ha.
Yok dedi. Senin şunlar iyi olurlar bak. Bunlar kalmış.
Evet.
Onlar yeter.
Evet. Ya budadım öte taraftakileri falan ama kestim uçlarını.
Öbüründe de var. Yeşeriyor bak.
İnşallah şenlenir gene.
Gel oğlum.
Baba. Baba şunu kaybettim. Kaybettim. 250 var. Ben bir kere de ben.
Bak bu çok tehlike bu. Bu çok tehlike bak.
Yok, ben burada hep.
Şöyle. Tabaklar hazırlanıyor arkadaşlar. Her gittiğimiz yerde yiyoruz vallahi.
Portakal mı kaldıracaksın? Senin için daha iyi olur. Yeter. Söz dinleyeceksin değil mi?
Teyzemin ellerinden. Sağlık olsun. Vallahi çocuklar kalabalık.
Plaka 06 mıydı ya?
Çok tatlı değil mi?
Nane mi bilmiyorum ki.
Ama ayağının çorabını giy, tamam mı?
Ha nane üstüne ser.
Çorabın nerede senin?
Nane ise. Nane de olmayabilir.
Bugün gezmelerdeyiz arkadaşlar. Şimdi teyzeden çıktık.
Nane nane. Kokla.
Damatın dayısına geldik. Nereye gidersek gidelim böyle sofra hazır.
Çok az bir şey ser.
Sobanın yanında da oturdum. Soğuk. Bizim memleket sıcaktı biz gelirken. Ünye soğuk.
Aynen, Korgan güneşliydi.
Ünye'nin ne köyündeyiz Ümit burada? Ne köy burası?
Saylan köyü.
Saylan köyü. Saylan. Şimdi Ünye'de takipçilerim var, konuştuğum da var. Ama inan ki isim çok benzerliği var.
Çabuk yiyelim mi? Ay ayakların üşümüş.
Emine çok, Fatma çok. Onun için arayamadım.
Hadi giy.
İnşallah gelmediğim arkadaşlara da nasip olur bir gün.
Kafana giy bakalım.
Önceki sene geldik, burası inşaat halindeydi. Hatta <laughs> dayısı böyle
Alperen.
Yavaş.
çalışıyordu.
Şşt, Alperen çekiyorum seni.
Anam tavuk yumurtlama mı?
Çekiyorum seni.
Hele hele.
Ama sofrayı dökeceksin ama sofrayı.
Düşersin, düşersin.
Büyüyünce bakarsın tadına. <laughs>
Nereye gidersek gidelim çay var tabii ki.
Gel, gel oğlum gel bana gel. Gel bana gel oğlum. Gel.
Çatladı.
Canım benim ya.
Sen horoz musun tavuk musun?
O da bilmiyor. Kuş.
Horoz musun?
Oy.
<laughs> Horoz musun? O zaman ürü diyeceğim.
Horozum diyor.
Tamam.
Bir kaşık versene, bir kaşık.
Ben de çay koydum ya. Çok temiz.
Vallahi orada Ayşe Hanım'ın yanında da yedik.
Olsun olsun.
Çayımızı da içtik. Burada da şimdi yine çay içeceğiz.
Şimdi yol gel.
Bugün kaçıncı yemek bu? Üçüncü mü?
Valla bugün bir 5-6 sefer yiyeceğiz herhalde.
Akşam
Az koy. Tamam yeter.
Şimdi bayram. Olur öyle şeyler ya. <laughs> Bunları sokma.
Tamamdır.
Ne yiyor?
Yemeğin mi yok? Al vereyim sana, getir tabağın.
Anne oraya uzat çatalları.
O değil, o değil.
Hanginden istiyorsun?
O.
Bundan mı?
Ben sana vereyim demen lazım ama değil mi Alperen?
Al. Hayır, o yiyecek ya.
<laughs> O büyüyecek, biz daha büyümeyiz.
Ha.
Avşırıcı.
Yeter mi bu?
Evet.
Hadi bakalım. Kaşık ver ablası. Ha.
Çatal mı? Çatal yok şimdi.
Dayım.
Dur şunu.
Tetik.
Küçük küçük kaşık ver Leyla.
Sen iste. Ha, bundan mı alacak?
Leyla.
Siz alsanıza.
Türkiye.
Benim için var, sen al aslında.
Oradan küçük kaşık ver çocuğa.
Kızım sen anneni hemen arkadaşını.
Tamam alırız bebeğim, alırız. Yabancı değiliz artık.
Kaç, kaç,
Sen adamı niye getirdin?
Hamza sen de otur.
Adam bıraktın köyde.
Otur oğlum hadi. Uykun mu geldi?
Ha, ineklere mi bakıyor? Bak.
kaç, kaç,
Olsun neyse. Hayırlısı.
Her kaşık verilir sana.
Az Özlem.
Beyaz
Siz gelin.
kaç.
Özlem az kızım, tamam.
Tamam.
koy koy ben
Talhacığım yer misin bunu? Kısır yiyecek misin?
Talha 4'e gidiyormuş.
koyayım mı sana?
Ben alırım yersen bebeğim.
He. 4'e gidiyorsa Leyla da 4'e geç
Ha, Leyla.
Talhamız hasta biraz.
bitiriyor değil mi 4'ü?
Evet evet.
Dayısı.
He, tamam.
Yanında şundan da
Talhamız hasta.
Hı hı.
koyalım. Yanında da şundan koyalım.
Ya çocuklar vardı işini bulurlar yani.
Evet.
Koyayım mı?
Evet.
Furkan sana kısır koyayım mı?
Aferin sana. Aferin sana.
Furkan.
Ha?
Sen alsana Arif.
Kısır.
Yok.
Dur.
Ben Talha'dan yerim.
Ha. Ama bunu hep bitireceğim, tamam mı?
Yok şuradan al.
Tamam. Bitirelim bunu.
Şunu al sen.
Hayır hayır sen al onu.
Ben dayınla yerim sen.
Hepsini bitireceksin ha.
Ümit.
Bitir de yine vereyim sana, tamam mı?
Ümit abine de yer ayıralım.
Güzel olmuş mu? Ben yaptım onu. Güzel olmuş mu? Ha, ben yaptım onu.
Gelirken getirmiş.
Ümit az yakından çeksen onun tatlılığına bak.
Çok güzel olmuş.
Ay, çok güzelmiş.
Güzel bir. <laughs>
Çok güzelmiş diye.
Korgandan gelmiş o.
Teyzen getirmiş öyle mi? Aa. Ne diyeceksin o zaman?
Uş.
Eline sağlık.
Sen çok mu acıktın ya? Sen çok mu acıktın?
Adam çalışıyor.
Hayır hayır hayır. Hayır tamam bunu şöyle yapalım.
Dur su.
Ben alayım onu.
Heh.
Alıyor.
Vallahi.
Yemeyeceğim.
Ha, onu yemiyor annesi. Niye koydun onun içine?
Ben koydum onun içinde.
Tuzu az mı? Az tuz katayım mı?
<laughs> Sen koydun yesin diye diyor. <laughs> Maşallah vallahi.
<laughs> Onlar kısırı severler.
Öyle mi?
Ablasıyla birlikte ablası okuldan gelir ya. Anne kısır yap, anne mısır yap, anne bir mantı yap.
Değil mi?
Onların ikisi öyle şey yaparlar ya. Ümit.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne. Baba hadi yemeğe başlasana.
Baban küsmüş yemiyor. Niye yemiyor?
Yiyorum.
Yiyor ya.
Alperen.
Ben alayım.
Şu Hamza abini de çağırsana sofraya. Bak o da yemiyor. Niye gelmiyor? Çağır onu da.
Çağırsana.
Sen çağır.
Evet.
Gelsene de yemek ye de.
Gelir misin abicim diyeceksin.
Çağırdım gelmiyor.
Abicim. Abicim.
Hamza abim de.
Kaçını.
Hamza abi de.
Amca abi.
Ha? Hamza abi seni çağırıyor. Gelsene kısır ye. Kısır çok güzel olmuş.
Ben de İstanbul'a senin yanına geleceğim de.
Gel hadi. Neden?
Gelin buyurun tabii ki.
Ne güzel çağırıyor ama seni. Hamza abi diyor.
Geleceğiz de. Nasıl geleceğiz? Bir şey olsun da düğün davet.
Anne ben hiç Samsun'a gitmedim.
Aha,
Sen buraya Samsun'dan gelmedin mi?
Gelemedim.
Arabamız var ya.
Ha, arabaz var ama gelemedin.
Sonra da tahtayı takmayı unutmuş. Baban da arabayı takmayı unutmuş.
Tipe bak.
Çok tatlı ya.
Aynen.
Yap, bak oyun yapıyor.
Hem gün.
<laughs>
Hı hı. Aynen.
Aklı o da bizi kandırıyor işte. Değil mi?
Sen İstanbul'a gel, tamam mı?
Demen hani hiç çocuklar küçük, aklı yok demen hiç.
O oyuncu biraz.
Bundan yer misin? Çok güzel.
Oyuncu derken hani böyle komik hareketler yaparaktan kendini sevdiriyor.
Çay tamam.
Ay bu kısırı yine bitirecek kısır. Hadi kısır ye. Yine vereceğim sana.
Burki çay dökebilecek misin oğlum sen?
Alperen bana da ayır kısır.
Bak şey tüpün üstünde çay.
Alperen hepsini yeme, bana da ayır.
Çabuk gel de.
Uş.
Ama bırakacağım ondan.
Bana da bırak. Tamam. Bana da bırak, tamam mı?
Tam tabağındaki düştü ya. İleri yanaş, dökme.
Kıyamam ya.
Dökmeden git.
Tamam diyor da bırakacağım sana diyor.
Dikkat et oğlum.
Mantı tamam.
Vereyim mi tabağın kenarına?
Ben tutayım.
Tamam. Ümit'im hadi sen de gel.
Kısırda acı da yok ye.
Acı da yok, evet. Koyarım da malzemelerimiz eksik.
Olsun canım benim.
Olsun, ellerine sağlık değil mi?
Bundan iyisi can sağlığı.
Afiyet olsun.
Burada oturmuyorlar arkadaşlar. Geçen sene geldiğimizde burası önceki sene inşaat halindeydi. Hatta hiç oturamamıştık bile. Hani <laughs> mahcup olmuştuk kadıncağız. Maşallah dolabını bilen ufak ufak her şeyini. Yavaş yavaş, birden olmuyor.
Aynen.
Her şey birden olmuyor. Bugünleri hep geçirdik gülüm.
Hafta sonları gele gele yaptık işte.
Sağ olun, Allah razı olsun.
He.
Siz de arzu ettiniz geldiniz ya. Önemli olan o. Evimizin bereketi oldunuz. <laughs>
Allah razı olsun. Siz de bize güler yüzünüzü,
Allah razı olsun.
Değil mi?
kapınızı açtınız yani.
Estağfurullah, her zaman için. Özlem neyse sen de benim artık Özlem'in annesisin, benim de annemsin yani. Bizim için şey
Teşekkür
Allah razı
yapma.
ederim.
olsun.
Teşekkür ederim.
Ben hatta Özlem'e her zaman derim. Ben annemlerde olsam gel Özlem buyur.
Hadi.
Efendim?
Yani.
Tamam.
Ne diyor?
Çay istiyormuş da.
Tamam gel. Kalkma sen.
Sofraya gel. Gel sofraya.
Fark etmiyor.
Ama bunun dökülür bir
Şu bardakta mı?
Aha benim bardağımda içer misin?
tane.
Gel.
Ya yok var ya şeyde. Gel gel. Gel gel hemen.
O bugün de çay içti Özlem. Kaynar çay içti hem de.
Seviyor çay içmeyi. Alıştı dedesinden.
Değil mi?
Keyifçi mi?
Alperen gibi aynı.
Yavuz Ali de içiyor galiba.
Kısır vereyim mi sana da? Maşallah. Hamza böyle yiyeceksin, sen de büyüyeceksin. Bak ne güzel yemek yiyor maşallah bak.
Şimdi üstüne sürme.
Hoş.
Ama hiç kilo almıyor.
He?
Ama hiç kilo almıyor.
Almasın Hamza, kilo almasın.
Hareketli de.
Yok, onun yediği yanaklarından belli.
Su koyayım mı içine?
Vücutta şey yok ama onun yediği yanaklarından.
Biraz oldu.
Hamza gel sen de ye oğlum.
Gel masaya, soframıza gel.
Çay içecekmiş o.
Paşa.
Abi soğuk koy da.
Buna yarısına su koyalım.
Su,
Çay koymuyorum ben ya.
Tamam.
su.
Tamam.
Su.
Şu istiyorum.
Kim geliyorsa kaynanası seviyor.
Arkadaşlar biz şimdi sofradan kalktık.
<laughs> Selo sana yazdık o.
Tekrar yine misafiri geldi.
Yok yok, ben yemiyorum.
Adı neydi kız bu gelinin?
Selo'ya kaşık ver. Hani.
Yok ha, orada çatal.
Yok yok.
Çatal fazla var.
Hanife Hanım'ın.
Ben de çekme üstüm yırtık.
Allah bereket versin. O da diyor benim üstüm çok kirli diyor. Ben de çekme diyor.
Selo bugün gübre koyduk biz.
He?
<laughs> Böyle.
Gübre koyduk. Ha, yağmurdan önce. Bir de yağmur yağdı üzerine.
Biz böyle arkadaşlar nereye gidersen git.
Erken değil mi? Yo, Nisan ayı ya.
Dayı gübre atmış bahçelere.
Bahçeler gübre atmış.
Evet.
Hı.
Ne kadar gübre attın bugün?
Erken değil mi dayı?
Erken gelseydin iyi olurdu yani.
Sana ne vereyim?
Ya
Değil mi?
Ümit. <laughs>
çağır, adam mı lazım?
Ümit'in dayısı arkadaşlar. Bunu da yandaki misafiri.
Geç geldik vallahi.
Oluyor değil mi?
Onlar sofraya gelmediler orada.
Bak soba ne güzel yalçın.
İzliyorum biliyor musun? Instagram'da falan her şey
Çaylarını içiyorlar.
Nasıl güzel mi burası?
önüme geliyor benim. Sen takip ediyor musun? Özlem'den görüyorum.
Yok nereye gidiyor?
Arada şeyler story'de falan görüyorum.
Mısır dayı.
Aynen Facebook'ta falan.
Şimdi Ayşe Hanım da Hanifeciğim. Ayşe Hanım dedi lokum koyacağım, lokum koyacağım.
Hı hı.
Bizim lokumumuz böyle değil.
He.
Dedim ki bu nasıl lokum acaba?
Evet.
<laughs> Bunların lokumu böyle pasta şeklinde.
Evet.
Evet. Abi ben sereyim, ben sereyim.
Emine teyzem de yapıyor onu.
Öyle mi?
Evet.
Anneannem yapardı benim.
Herkes yapıyor.
Burada merdiven var. Oradan üst kata çıkmak için. Üst katı da var. İleri geldiğimizde inşaat halindeydi. Ama şimdi bayağı yoluna koymuşlar.
Az bir şey yap.
İyi ye sen. Doldursana tabağını.
Ben hep böyle
He, az az bir şey yap yani.
Aynen. Öyle mi oldu?
Alperen görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sen de şöyle gel.
20-20 yol bitmez.
Kendine iyi bak. Hadi bakalım.
Yenge ellerine sağlık.
Aa,
Görüşürüz.
Hadi Hanifeciğim görüşürüz.
Yedik yenge.
sağ ol, Allah razı olsun.
Ellerine sağlık.
Abime çok selam.
Aleyküm selam.
Sen az geri çık, düşersin buradan.
Arkadaşlar o kadar sis var ki. Bakın evin önünden araba yola çıkacak ama. Bakalım inşallah. Hayırlısıyla bir de gitsek sise bakın.
Temiz.
Vallahi hayırlısıyla da Allah'ım herkese hayırlı yolculuk eylesin. Oy, çok sis var arkadaşlar ama gerçekten mükemmel insanlar. Bugün teyzesini, dayısını, dayısının birisi de Akkuş'a gitmiş. Onları göremedik. Olsun, sağlık olsun. Değil mi? Misafir olmasa biraz daha oturacaktık. Misafir misafiri sevmezmiş. Ey sahibi hiçbirini derler yani. <laughs> Misafir olmasa biraz daha oturacaktık orada. Ama misafirler olduğu için onlara da çok rahatsızlık vermek istemedik. Biraz da onlar otursunlar, muhabbet etsinler. Biz bayağı bir oturduk. Hamza nasıl geçti günün bugün?
Güzel.
Çok iyi.
Güzel mi? Talha senin?
Güzel.
Güzel geçti değil mi? Bakın gecenin karanlığı, sis.
Çok sis var ya.
Çok sis var. Önüne dikkat et oğlum. Yollarda şeyler var. Tümsek yerler var.
Vallahi çok iyi geçti bugünümüz ya.
Güzel geçti değil mi? Ümit Kaptan teşekkür ederiz.
Geziyoruz işte. Ne demek anne?
Gezdirdin bizi bugün. Vallahi ayırmadı da beni.
Ama sis olduğu için zor gittik.
He. Zor gideceğiz sis olduğu için. Neyse abi de <laughs> kör bakarak gidecek işte oğlum, araba ışığına araba ışığına. İnşallah. Belki aşağılarda yoktur Fastalarda sis belki.
Yavaş yavaş gidelim.
İnelim aşağıda hayırlısıyla.
Baba.
Ne oldu?
Aşağıya indik. Sis yok sanki değil mi Mehmet?
Vallahi buralarda az var. Buralar iyi.
Az var evet.
Ama yukarıda çok felaket sis vardı.
Yukarıdan sonra indik arkadaşlar. Kamerayı durdurduk. Dedik nasıl gidecek? Adım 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 indik aşağıya.
Ünye'ye indik aşağıya.
Evet Ünye'ye doğru indik.
Ay güzel, şimdi Fatsa, oradan Korgan. Gezme yeter de anne. Var mı daha gideceğimiz bir yer?
Yeter. Bilmiyorum sabah ola hayır ola.
Yok, şu an var mı bugün daha?
Şu an bu saatte nereye daha kimin kapısını vuracak oğlum dur. Her gittiğimiz yerde sofra kuruyorlar ye ye ye. Yemesek de gidiyorlar. İnşallah sizler de gezmişsinizdir arkadaşlar bizlerle beraber bugün. Böyle bana da iyi geldi. İnşallah sizlere de iyi gelmiştir. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Akşam oldu ama biz günden başladık tabii ki. Akşam oldu. Evimize doğru artık Ünye, Fatsa, Korgan gidiyor. Hamza? Hamza uyuyacak.